Sen kimsin lan? Oğlum sen kimsin? Evimde ne işin var oğlum senin?
Bu lavuk kim amına koyayım?
Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum mangal malzemelerimi ne yapıyorsun? Salak mısın? Koydan yerine. Oğlum koydan şunları yerine. Çık lan evimden. Ne yapıyorsun oğlum? Kıymayı ne yapıyorsun?
Pişmiş bu kıyma yanlışlıkla.
<laughs> O benim son kıymamdı. Ne yapıyorsun ya? Yanlışlıkla nasıl pişirebilirsin? El çektin sadece gerizekalı. Oğlum bu kamera niye böyle bok gibi gözüküyor ya? Sen var mısın diye ondan neyse. Çıkmıyor mu lan evimden ha?
Hayır.
Bekle, bekle oğlum sen. Nerede lan benim silahım? Amına kodum.
Atacaksın bunu tavana yapışacak.
Yoğur lan köle.
Oy baba.
Güzel. Yoğur baba.
Oh baba. Yedireceğim kardeş. Her tarafa eşit bir şekilde yediriyorsun baba.
Ahmet şefimiz anlatıyor. Ahmet şefimizle sabah gündemine hoş geldiniz sayın seyirciler. Bugün köfte yoğuruyoruz. Bunların hepsi taktik mi ustam?
Sen çıraksın galiba.
Ben çıraklı, ben senin babanım. Sinan Soğan. Bunu da vurup kırayım mı şimdi? Oh! <laughs> Bir şey oldu mu? Ustam şifa mı yoğuruyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Seni yoruyorum. Görüyorsun baba, ekmek hepsini birleştirdi. Ocağa tavaya ekle.
<laughs>
Bence yeter.
Ölmeyelim değil mi şimdi? Nasıl güzel yoğuruyor mu?
Çık bakayım abine sal.
Sal abini. Sal abinin kıla görsün oğlum. Yolla. Yolla. Yolla kaderim yolla. Biz var ya zehirleneceğiz bugün. Bugün zehirleneceğiz. Çiğ köfte. Artık yaparız bir şekilde ya. Ne yapalım?
Kalın tam iyiymiş.
Tabii ya, sen kimsin oğlum? Sen doğmadan önce ben vardım ben bu dünyada.
Kes.
Sen doğmadan önce ben köfteciydim. Oraya mı gideceğiz? Hayda. Az sonra izleyeceğiniz görüntüler sizi sinirlendirebilir, hatta sinir krizine sebep olabilir. Lütfen görüntüleri izledikten sonra sinirden eşyalarınıza ve hiç kimseye zarar vermeyin. Çünkü az sonra bu iki tane dangalağın mangal yakamayışını izleyeceksiniz.
He, kağıdı boşuna almadık diyorsun.
Kağıdı boşuna almadık. Çak. Heh, amına koyayım sana. Ya hocam. Elim yandan anası. Ya abi Allah aşkına bu nedir ya? <laughs>
Dilim yanıyor ama.
Ver ya, ver ver.
Sebepten.
Tuş artık kardeşim hadi. <laughs> Ya gene mi söndü?
Bak amanı
Baba ben senin için dünyayı değişmem asla. Dünyayı
<laughs> Oh tamam. Oh be kardeşim sonunda ya. Ha tamam yanıyor lan. Ya böyle çakmağı sokarım at gitsin ya. Oğlum söndü lan.
Baba ben senin için dünyayı.
Yalnız şu kolanın bir coolluğa bakar mısın kardeşim? Arabadan atladı. Oğlum bu ne oldu lan yine? Ananı satayım. Aa! Yüzümüze patlamasın şimdi. Ya normal yanıyor mu lan bu normalde? Allah Allah kafayı yiyeceğim şimdi ya.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Yeter artık telefonu. Evet telefon bok oldu. Ya birader of, ne yapacağız biz lan, yapamadan kaldık da böyle. Yanmıyor birader çakmak. Sıyıracağım ben vallahi sıyıracağım. Yeni bir çakmak alıp geldik hele şükür. Bu da yanmazsa artık kafayı sıyıracağım yani. Elim patlıyor şimdi pat. Ananı sikeyim yandı lan. Ah ananın ama elim yandı.
Bakın direkt sönüyor.
Amına koyacağım. Vallahi yandı lan. Hadi lan hadi hadi hadi. Kibrit sen yanmayacaksın, kağıt yanacak. Bak şu an yandı.
Aynen kardeşim, bak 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 şu an yandı bak.
Abi sokacağım ben bu rüzgara. Yanacak, devam. Pes etmek yok. Pes etmek yok oğlum. Aha çok güzel. At bunu da. Hala sönmüyor lan, çok iyi. Aha vallahi gidiyor Ahmet. Yak bir tane daha yak çabuk. Hadi. Hadi aslanım. Vallahi oluyor galiba. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Oldu lan galiba.
Sönecek ki.
Nasıl sönecek? Sönmez o. Devam et. Aha aha. Yes sonunda. Atıyorum bunu.
At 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 at. Sikeyim ya.
<laughs>
85
Ya abi yeter ya. Bence bir tane daha kibrit alıp gelelim. Gün 126. Artık açlık ve susuzluk çok bastırdı. Dağlardan avladığımız bir tane kurdu yedik. Ama çok fazla kesmedi. Ahmet daha avlanmaya çıktı. Umarım ölmeden bu akşam gelebilir. Bizim için şans dileyin lütfen. Dualarınızı eksik etmeyin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Allah'ım sana şükürler olsun. Çabuk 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 çabuk. O ver ver. Bak şimdi. Buranın sahibi benim lan bundan sonra. Anlaşıldı mı ulan? Anlaşılmadı mı ulan?
Anlaşıldı hocam.
Köfteye doğru gelin gençler. Ahmet seni yakayım lan ha. Oğlum bak yakır. Oğlum. Aa!
Çık.
Ananı satayım elim yandı.
Kardeşim cızbız başla.
Haydi bakalım hocam.
Kardeş köfte değil. Harcı güzel hazırlanmalı. Böyle pişmeli.
Parçalıyoruz ki mangal ki.
Hoppa. Çek kardeşim çek.
Aa güzel. Kardeşim benim şu kıyafeti ver bakalım, şunu bir yerleyek bari.
Doblocu enişte. Doblocu enişte.
Yıllardan beri yapıyorsun bu işi ya. Aman en iyi köfte. Köfte.
Şimdi de çekiyorum.
Aman en iyi.
Hazır mısınız?
Hadi bakalım. <laughs>
Kardeşim olduğu kadar olmadığı kadar. Hadi bakalım. Bay le le.
<laughs> Berkaos köfteleri. Mutlaka deneyin.
Yarrab gibi.
Oo, çok güzel olmuş lan. Şunu yiyeyim mi be?
Ya bakayım.
Oo, çok güzel lan. Oğlum biz bu işi yapmışız lan. Bu takım bu lige fazla.
Bu lige fazla bu takım, o kadar söylüyorum.
Sen ne anlatıyorsun be abla? Ha, pardon abi.
127. günde mangalı yapmayı başardık sayın seyirciler. Ahmet sonunda geldi. Bir tane tavşan avlamış ama tavşan yemedik.
Çal tavşan etinden kıyma kardeş. Kıymayı yoğurduk.
<laughs>
Bu kıyma tavşan etinden yapılmış bir kıymadır.
Komik mi kardeşim? Salak mısın amına?
Söylenmedi hiç. Sana layık köfteler.
Mutfak köftelerim.
Yanında ayran yok ama olsun.
İki tane köfte, bir tane Coca-Cola.
Evet baba.
Baba ben şimdi...
Abartma lan. Koy lan. Doldur amına koyayım.
Yemiyorum, dur. Sen kimsin lan?
Hayırdır amına koyayım.
Biz şimdi 3-4 saat boyunca sadece bunu yemek için mi uğraştık? Demek ki her şey yalanmış.
Doymayacağım ben bu arada.
Başka bir şey yiyebilirsin.